Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. İstanbul'da artık EVwallbox mağazası da var. İstanbul'a açıldı, Premier Kampüsü açıldı. Ben de bugün buraya geldim. Hem elektrikli araçla ilgili yaptıkları güzel işleri sizlere aktaracağım, hem de buranın genel müdür yardımcısıyla güzel bir söyleşi yapacağım. Gelin isterseniz hiç sözü uzatmayalım. İçeriye bir girelim. Bizleri neler karşılayacak hep birlikte görelim. İyi seyirler. Murat abiyle o kadar samimiyiz ki İstanbul'a dükkanı açtık diyebiliriz. EVwallbox biliyorsunuz benim uzun süre sponsorumdu. Bundan sonra da yine ara ara videolarımızda görünecek, hatta bir müjdemiz olsun, birkaç ay uzun süreliğine bir ana sponsorluğumuz olacak kanalımızın yeni ana sponsoru EVwallbox olacak inşallah. Şimdi Murat abiyle burada neler yaptığına dair genel bir söyleşi yapacağız. O zaman hemen bir başlayalım. Abi önce seni bir tanıyalım.
Murat Acele ben, Vizyon Grup Enerji'nin genel müdür yardımcısıyım. Satış grubunu ve ithalatlarını yönetiyorum. Bütün satış tarafı bana bağlı çalışıyor.
Eyvallah abi, o zaman ben birkaç soru hazırladım.
Tamam.
Bunlarla başlamak istiyorum. Şimdi birincisi ürün çeşitleri çok önemli.
Tamam.
Sende kaç çeşit ürün var? Böyle kısaca bize bir anlatsana, hani hangisi hangi işe yarar falan, bunları bir anlat. Hatta verirsen resimlerini sen anlatırken ben koyarım. Güzel olur.
Tamam, veririz resimlerini. Şöyle, bizde her araca uygun ürünler var. 3,5 kW'dan 7,5 kW'a, 11 kW, 20 kW sabit ve 20 kW taşınabilir ürün gruplarımız var. Artı 30 kW'da DC grubunu üretiyoruz.
O çok güzel ya.
Zaten o biliyorsun bizim...
Bir videosunu çektim, onun bir daha çekeceğim.
Evet, yeni gruplarımız geldi ve herkes tarafından da çok beğenildi. 11 kW'lık araçları 2 saat, 2,5 saatte evinde, iş yerinde ya da işte fabrikasında insanlar dolduruyor hemen.
Dolduruyor. Burada aslında hiç girmeyecektim o mevzuya da bir söylemem lazım.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz genelde otomobiller 11 kW'la alıyorlar maksimum. Hatta benimki 6 ile falan alıyor. 6,5'ta falan alıyor eski teknoloji olduğu için.
Evet.
30 kW'lık bir eve kurulan hızlı şarj üniteleri var. Fiyatı da çok inanılmaz bir yerde yani. Fiyatını paylaşsak ayıp olur mu?
Şöyle tabii her tarafta zaten biliniyor. 199.900 gibi bir rakam 6 taksit ya 200 bin liraya 6 taksit yapıyoruz.
200 bin lira diyelim ya. Bir de 6 taksit mi yapıyorsun? Ben onu bilmiyordum.
Evet, 6 taksit yapıyoruz ve herkes tarafından da çok beğeniliyor şu an ve çok talep de var.
Ben şimdi bu cihazı ilk gördüğümde Murat abi de dedim ki bunun videosunu çekmem lazım. Çünkü diğerlerinde 500-600 bin lira, 700 bin lira, yani deli paralar.
Tabii tabii.
Dedim abi sen nasıl bu paraya satıyorsun? Gittim onun bir videosunu çektim ama bir daha videosunu çekeceğim. Direkt evde hızlı şarjıya da kapağı bu sefer o yapacağım. Diğerinde artık hani elektrikli araç rahat rahat alabilirsiniz demiştim.
Her zaman.
Bunu da direkt o yapacağım inşallah.
Tabii tabii.
Ona çok değinmiyoruz. Onun sözünü verelim. Hatta alalım.
Tamam.
Onun videosunu çekeceğiz inşallah.
Her zaman, her zaman.
Tamam abi, ben sana şunu sorayım. Şu anda son dönemde sattığın ürünlerde yıldız hangisi?
Amiral gemimiz bu.
Bana gönderdiğin, benim kullandığım.
Tabii senin aynen öyle.
Niye yıldız? Ben onu merak ediyorum.
Ayda 1200 tane, 1300 tane satınca yıldız oluyor tabii ki.
Ama niye o kadar satıyorsun? Onu söyler misin bana?
Fiyatı uygun tutuyoruz. <laughs> Sen bunu duymaya çalışıyorsun ama yani.
<laughs> Yani ben bu çünkü de burada bir sistemde yapacağım sana da önce bir şu mevzuyu bir toparlayayım arkadaşlar.
<laughs> Tamam peki.
Şu gördüğünüz cihaz işte evden prize takma imkanınız var. Bir dönüştürücüsü var. İşte 3 kW, 3,5 kW alıyor.
Evet. Evet doğru.
Trifaze mi monofaze mi ne diyorlar, oraya bağlarsan 7 alıyor.
Monofaz. Monofaz.
Triye bağlarsan 22'ye kadar çıkıyor.
Tabii.
Yani her türlü güce kadar bunda alma imkanın var. Artı portatif yanında taşıyabiliyorsun.
Tabii.
Ve fiyatı da çok abartmak istemiyorum ama yani piyasadaki bilindiklerin yarı fiyatı falan şu anda.
Ona
Bir fiyat versene abi.
evet doğru. 16.950 şu an.
Şu an 16.950.
Şu an 16.950.
Vizyon Grup EV Wallbox'ın kendi internet sitesinden alın arkadaşlar ya.
Evet.
Diğer taraflarda da var. Hepsi burada da, Amazon'da her yerde var ama yine kendi sitesinden alırsanız daha iyi olur.
Her tarafta varız.
Bilmiyorum senin için bir şey fark ediyor mu?
Ya şöyle tabii ki biz normalde hani bir fiyat politikamız her tarafta aynıydı. Kendimizde de aynıydı. Diğer hepsi burada Trendyol, N11, Amazon, işte şimdi İdefix'e giriyoruz, PTT AVM'ye girdik.
Her yerde varız.
Her yerde varız ama yeni yıldaki herkesin maliyetleri arttı. İşte e-ticaretlerdeki komisyon oranları da artınca biz de o rakamları biraz yukarı doğru çekmek zorunda kaldık. Zaman zaman kampanyalar yapıyoruz fiyatlarda. Bunu zaten bütün müşteriler bizi takip edince görüyor. Ama biz artık kendi sitemizi de 6 taksite çekerek herkese 6 taksit sunuyoruz, imkanı sunuyoruz.
17 bin lira mı dedin? 16, 9, 17 diyelim.
Abi 17 bin lira, evet 17 bin lira 6 taksit.
Yani ne yapıyor? 6 kere 3, 3 bin lira bile değil aylık. Vay be.
Evet, biz bunu artık kendimizde de 6 taksit yapmaya başladık. Çünkü biz 3 taksit yapıp diğer siteler 6 taksit yapınca biz doğal olarak herkesi hepsi burada ya da Trendyol'a ya da N11'e yönlendiriyoruz. Şimdi farklılığımız artık 1-2 bin liralara çıktı ana ürünümüzde. Yan ürünlerinde de dahil olmak üzere. Biz kendi sitemiz vizyonenerjim.com.tr'ye girerlerse herkes oradan 6 taksitle ürünü alabilir.
Tamam, burada herkesin gözünün önünde sana şimdi bir serzenişte bulunacağım.
Hadi ser. <laughs>
3-5 ay önce, belki 6 ay önce bilmiyorum ben bu şeyi aldım. 7 ay mı oldu?
7, 8 ay oldu. 8 ay oldu.
8 ay mı oldu? Tamam, adam benden iyi biliyor, helal olsun.
Yaklaşık evet.
Şimdi bana gönderdiğinde bunun fiyatı 23 bin liraydı.
Evet.
Bu cihazın fiyatı 23 bin liraydı. Şimdi 16, 950 mi?
Evet doğru.
17 bin lira bile değil.
Doğru 17.
Niye abi?
Birçok müşterilerimiz bize bu serzenişte bulundular. Biz birçoğuna ulaştık. Bir şekilde telafi yaptık. Ulaşamadıklarımız da olmuştur. Senin sayende eğer şey olursa hani mutlaka dönsünler. Biz elimizden geldiğince onlara da yardımcı olmaya çalışırız. Tabii sınırlar çerçevesinde herkese bir şey yapamayız. Şöyle sana bu cihazı verdiğimiz gün biz yaklaşık herhalde 2000 adet falan cihazdaydık.
Daha yeni 2000'leri bulmuştuk diyorsun.
Tabii yani 2025'in ikinci ayı ya da üçüncü ayıydı sanıyorum.
Evet.
Doğal olarak daha yeni bir marka 2024'ün Ekim ayında girmiş Türkiye piyasasına. Yaklaşık 2000 adet, yani 3 ayda 2000 adet satmış.
Ürün satmış.
Yeni yılda 2025'te de işte seninle birlikteyken de bir 2000-2500 adet daha sattık. Ama bugün geldiğimiz noktada 2025'te 15.000 tane sattık.
Oo.
Tabii şimdi 2500'ün maliyetiyle 15.000 adetin maliyeti bir değil.
Değil mi? Üretimde bile, fabrikada bile işçilik mişçilik her şey düşer.
Evet tabii ki ya biz şunu şey yapmadık bakın şirket olarak biz markalaştık. Evet markamız her yere oturdu. Herkes kulaktan kulağa bu markanın 5 yıl garantili olduğunu, servis hizmetlerimizi, her şeyimizi görerek bize tabii ki geliyor ama biz bunu kullanarak fiyatlarımızı arttırmadık. Biz fiyatlarımızı aşağı çektik. Neden? Biz daha çok kişiye ulaştık.
Neden abi?
Daha çok kişiye ulaştık çünkü.
Harbiden neden?
Bak daha çok kişiye ulaştık.
Ulaştın da şöyle düşünelim. Daha çok kişiye ulaştın, fiyatı aşağı çekmeden ulaşmıştın zaten. Veya fiyatı aşağı az daha az çekerek de ulaşabilirdin. Yani daha çok kazanabilirdin.
Şu fiyat o rakamlardayken ayda 300 tane satıyordun. Fiyatı o rakamlar aşağılara çektiğin zaman ayda 1200-1300 adet satmaya başladın.
O kadar fark ediyor yani.
Tabii ki. Çünkü fiyat Tabii fiyat rekabetim var.
Böyle olunca da maliyet düşüyor.
Yani sonuçta Türkiye'de bir rekabet ettiğin markalar var.
Tamam.
Doğal olarak biz şirket olarak herkesin bu cihaza ulaşmasını istedik.
Sen aslında fiyat konumlandırmasını şu son zamanda çok güzel yapıyorsun. Bu DC'de de öyle yani 200 bin lira, 199 bin lira müthiş bir fiyat ya.
Onda da işte ayda 2-3 tane satıyorsun ve herkes alıyor ve kullanan memnun.
Yani. Ve kullanan da çok memnun. Abi 2 saatte 2,5 saatte koca arabayı dolduruyor ya.
Evet, evet.
Koca bataryayı dolduruyor. 30 kW ne demek?
G kasa bir Mercedes'i 3 saatte dolduruyor.
Buyurun.
110 kW bataryası olan tabii aynen öyle.
Değil mi? Yani G kasası olan da 200 bin lirayı düşünmez. Hızlı şarjı düşünür.
Yani şimdi 15 milyon liraya araba alan birisi 200 bin liraya şarj cihazı alıp taktırmayı düşünmez.
Ya. Yani.
Benim arkadaşlarım da var bu G kasaya binen.
Evet.
Onların da fabrikalarına kurduk. Şimdi onlar da aynı şekilde şimdi 15 milyon liraya araba almışım, 200 bin liraya mı düşüneceğim? Onun amacı şu. Ben diyor şirkete geldiğimde yukarıya çıkayım 3 saatte işlerimi toparlarken arabam dolsun. Ben dışarıda bununla uğraşamam diyor.
Evet.
O yüzden de çok sevildi o üründe.
Eyvallah. Bu ürünlerde sertifikalar var mı devlet tarafından verilen ya da işte garantiyle ilgili de bir şeyler konuşalım burada. Garanti belgesi falan.
Tamam.
Nedir durum?
Tamam. Şimdi şöyle, biz herkesin bilindiği üzere bizim EVwallbox versiyon 3 modeline 5 yıl garanti veriyoruz. Bu IP65 sertifikalarına sahiptir. IP65'i de zaten herkes bilir. 60 dereceden su sıçramalarına karşı dayanıklıdır. Ama yukarıdan bir yağmur suyuna gelirse her IP65 gibi bizim cihazın içine de su girer. Ama karşıdan işte kar da yağsa bir şey olmaz.
Girer.
Tozda, çamurda hiçbir şey olmaz. Bizim sertifikalarımız şöyle. Biz yerli üretici olarak görünüyoruz ama sonuçta bunlar ithal ürünler olduğu için EVwallbox'ta dünya genelinde zaten satılan bir ürün. Bu ürünün CE belgesi var. Uluslararası test raporlarını almış bir üründür. EKRA testleri var. EKRA'dan almış olan.
Türkiye'den var mı abi, onu merak ediyorum.
Türkiye'den de sonuçta biz şimdi bu ürünü Devlet Malzeme Ofisi'ne sokmaya niyetliyiz. Devlet kanalına satacağız. Şu an TÜRKAK'taki başvurularımızdan dolayı Türkiye'deki akredite edilmiş test laboratuvarlarından şu an bu ürünlerimiz orada test ediliyor. Onlardan da alacağız. Uluslararası marka olmandan dolayı asıl üretici markanın sertifikaları zaten var. Bu sertifikalar da uluslararası dünyaca bilindik laboratuvarlardan alınmış sertifikalar bunlar.
Dünya genelinde evet.
Bunlar da bütün araç markalarında zaten istenilen şeyler.
Evet.
Neler var burada? LVD test raporları var. EMD test raporları var. İşte 6MA kaçak akım, yani birisi buna el değdiğinde elektrik çarpmasını önleyecek test raporu var. Birçok araç markasının bunu TOGG'da da önümüze geliyor. Roche belgesi istiyorlar. Bizde Roche belgesi de var. İsteyenler bizim vizyonenerji.com.tr, aynen öyle, vizyonenerji.com.tr'ye koyuyoruz.
Her türlü belge var. Peki.
Bunun hepsini zaten görebilirler.
Tamam. Böyle tek tek sayıp da sıkmak istemiyorum insanları çünkü biz orayla ilgilenmiyoruz.
Aynen. Koyarsın zaten ben.
Sen bana resimleri atarsın.
Aynen öyle.
Ben sana şunu soracağım. Benim cihazım bozuldu. Geldim buraya, sana getirdim.
Ankara mağazamızdaki müşterimiz, İstanbul mağazamız ve Antalya mağazamız var bizim. Buralardaki müşterilerimiz bizim mağazalarımıza cihazlarını getirdiği zaman testlerini yaparız. Eğer gerçekten cihaz arızalıysa buradaki yetkili arkadaşlarım ona servis raporunu tutarak bir konsinye ürün verirler. İkame araç gibi düşün.
Bu çok güzelmiş ya.
Bunu neden böyle yaptık? İnsanlar bana cihazını verirse 3-4 gün belki şey bekleyecek, arabasını şarj edecek.
Evet.
Hatta orada bekliyor. Niye ben onu mağdur bırakayım?
Evet.
Ankara, İstanbul ve Antalya mağazada böyle bir şeye geçirdim. Orada oturanlar Cihazlarımı buraya getirebilirler. Servis raporunu düzenledikten sonra hangi ürün olursa olsun yedek ürününü alırlar.
Yine işlerine devam ederler. Yani şarjdan bir kesinti yaşamıyor.
Gitsin evinde şarj istasyonuyla arabasını şarj etsin. Genel merkezden servisi tamamlandıktan sonra İstanbul'a ya da Antalya'ya gittiği zaman cihazı buradaki yetkili arkadaşlarımız ararlar. Cihazınız geldi diye cihazını getirir, kendi cihazını alır götürür. Biz böyle bir hizmete döndük.
Çok güzel bir şey ya.
Kimsede olmayan bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet, değil mi?
İşte 5 yıl garanti kimsede yok, bende var, bizde var.
Ben de onu soracaktım. Var mı başka birinde? Bu ikame muhabbeti o da yok.
Hayır yok, öyle bir şey yok.
Abi çok güzel.
Yok abi, böyle bir şey kimse yapamaz ki. Bunun için bütçe ayırman gerekiyor yani.
Ya sırf tabii evet, onun için kenarda ürün tutman lazım.
Bunun için kenara en kötü 20 tane ürün tutuyoruz şurada biz hepsinden.
Aynen öyle. Yani bu müthiş bir şey ya. Hani kaskolar falan ikame araç veriyorsa insanlar kasko yaptırıyor.
Evet.
Ya da işte garantili araç alanlar ikame araç veriyorsan kardeşim senden alayım peşine gidiyor ya.
Evet.
Abi çok güzel. Hem fiyatı çok çok uygun hem de ikame, yani ikame demeyeyim de konsinye ürün. Yani boşta kalmıyorsun.
Konsinye ürün.
Bunu senden satın aldı birisi diyelim.
Evet.
Sen burada montaj içinde yardımcı oluyor musun? Tanıdığın, bildiğin insanlar muhakkak vardır. Yönlendiriyor musun? Hani bundan yaptır, garantili olsun, güzel olsun diyor musun?
Evet, bizim de anlaşmalı olduğumuz işte Ankara, Antalya, İstanbul'da altyapıyı yapacak firmalar var.
Ama adam Kayseri'de, Şanlıurfa'da sallıyorum.
Genellikle Kayseri'de, Şanlıurfa'da da mesela Şanlıurfa'da bayimiz var. Bizden alıp da tabii yani Şanlıurfa'da da mesela Çayıroğlu Otomotiv BYD'nin satış noktası bizim bayimiz.
Ha bir de bayilikler var sende. Bayisi.
Müşteri gidiyor oradan da satın alıyor. BYD'sinin aracını aldığı zaman şarj cihazını da satın alabiliyor.
Yanında bundan.
Orada da mesela bu işleri yapan elektrik ustaları var. Ona yönlendiriyoruz. Trakya'da işte Balıkesir'de bize sorana bizde varsa biz yönlendiriyoruz. Bizim cihazlarımızı kuranlarla yapın bu işi diyoruz.
Evet. Ankara, İstanbul, Antalya 3 mağaza var.
Antalya.
Artacak mı sayı?
Artacak. 3 hafta oldu İstanbul'un açılması.
Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. 17 Ocak'ta açtık. Çok da güzel gidiyor. Yıl sonuna doğru artık İzmir'e gidip dükkan bakmalarımız. Çünkü bizim en büyük potansiyel müşterilerimizin arasında Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Adana var. Şu an Bursa ve Adana'yı bayilik sistemiyle götürüyoruz. İzmir'de bayilik vermiyoruz. İzmirliler biraz daha beklesinler.
Biz oraya geleceğiz diyorsun.
Biz oraya geleceğiz. Ay son, yani yıl sonuna doğru ben artık yer bakma şeylerine başlarım. Herhalde Aralık ayında da büyük ihtimal tadilata başlar. Gene bura gibi Ocak ayına yetiştirmeye çalışırız.
Ocak'ta.
Bu tabii ki şirket olarak planladığımız noktalarda hemen İzmir'i açacağız.
Önümüzdeki yıla kalır yani.
Ondan sonra Bursa'yı açacağız. Ondan sonra da Adana'yı açacağız.
Ama yok diye şey sıkıntı yok. İnternet üzerinden zaten alınabiliyor.
Yok. Tabii bizim sitemizden yani biz zaten hani yaklaşık 350-400 adet en son baktığımda o civarlar İzmir'e her ay ürün gönderiyoruz, cihaz gönderiyoruz.
Cihaz. Geneli de bu değil mi? Çoğunluğu da bu.
Tabii bu. Yani hani müşteri 11 kW ürün istiyor.
Yıldız bu yani.
Diyoruz ki ya 11 alacağına 22 al. Zaten 11 alacaksın. 15.500 liraya satıyorum. Gel 16.950, 17.000 liraya 22'li al. Bu evinin bir demirbaşı diyoruz çünkü.
Evet.
Hani arabanı satsan bunu satmayacaksın.
Tabii canım.
Eğer elektrikli arabada devam edeceksen.
Evet, bir de yarın 22 kW'lık elektrikli araç alırsın. Bu sefer pişman olursun 11'lik aldığına.
Bak bir müşterime bunu söyledim. Dedim ki bakın aracınız 11 kW, XC40 kullanıyor. Ben dedi niye alacağım dedi. Dedim ki bak 22'yi al, yarın bak eşini alırsın, eşinin arabasını değiştirirsin. Yok dedi, ben 11 kW alacağım dedi. Peki dedik. 3 ay sonra XC30 aldı eşine.
O 22'lik.
Telefonu kayıtlı. Beni telefon baktım arıyor. Efendim dedi, senin dediğini yapmadım dedi. 11'lik aldım dedi. Hanıma XC30 aldım dedi. Araba 22'likmiş dedi. Şu cihazdan bir tane yolla dedi. O yüzden
Özür dilerim, sözünü kesiyorum. Benimkisi 6.7, 6.5 anca alıyor.
evet.
Ben sana ne dedim? Yarın ne olacağı belli olmaz.
Sen de satarsın arabanı.
Sen gönderebiliyorsan en büyüğünü gönder yani. Bir TOG alırız 22'lik.
Tabi. TOG alırsın, Volvo alırsın, BMW alırsın. Bunların artık 22 teknolojileri de gelmeye başladı.
Bir de fiyat olarak diğer markalarda 11'e bile bu yok.
Yok.
Bu fiyatı 11 bile yok. Özür dilerim, yanlış oldu.
Yok, yok, yok.
Yani şimdi niye abi şey yapalım ki yani 1000 liraya 2000 liraya niye sen de kıymayıp da 22 alacağımıza 11 alalım?
Yani biz de bunu müşterilerimize hep anlatmaya çalışıyoruz. Sadece 11'lik düşünen müşterilerimiz var. Bu ürünün 11'liği de geliyor. Herhalde Şubat sonu, Mart'ta bunun 11'liği de çıkacak artık. Ya illa 11'lik istiyorum ben diyen var.
Diyen var değil mi?
Markadan kaçırmayalım diye onun 11'liğini de ürettik. Yakında 11'lik de çıkacak.
Hadi hayırlı olsun. Abi ben sana şeyi soracağım. Bu Vizyon Grup EVwallbox nasıl bir şirket? Vizyonunuz, misyonunuz ya da ne bileyim işte kuruluşunuz falan. Bir anlatsana biraz, şirketten bahsetsene bize.
Şöyle, Vizyon Grup Enerji zaten bir enerji şirketi. Ben bu işi çok uzun zamandır yapıyorum. Hani detayları zaten sen biliyorsun. Vizyon şöyle bir şirket. Tamamen müşteri odaklı çalışıyoruz biz. İşimiz sadece işimiz sadece biz başka bir iş yapmıyoruz.
Heh, onu soracaktım. Sadece şarj cihazı.
Biz bireysel şarj istasyonu üretiyoruz.
O kadar.
Aynen öyle. Bizim markalarımız kendi patentli markalarımızdır. Biz sadece EVwallbox ve EV Charge diye iki tane markamız var ve biz onların Türkiye'deki satışlarını yapıyoruz. Biz başka hiçbir dalda yokuz enerji tarafının hiçbir sektör.
Olmayı düşünüyor musun?
Hayır olmayı düşünmüyoruz. Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Neyse o diyorsun.
Biz sadece kendi bildiğimiz işi en iyisini yapmaya çalışıyoruz işte. Müşteri odaklı çalışan bir şirket.
Evet. Ya onu zaten fiyattan anlıyoruz. Yani bu fiyata yok.
Servisten anlıyorsun, fiyattan anlıyorsun.
Servisten anlıyoruz. İkame ürün ne demek ya? Ben ilk duyduğumda şok oldum ya. Müthiş bir şey abi.
Evet, buraya bir tane müşteri geldi. Kablolu 22 kW'lı almış, taşınabilir kabloluyu almış. Biz hemen bir tane cihaz verdik. Bu ne dedi? Abi sen bizim Instagram'ı takip etmiyor. Ediyorum da dedi. Dikkat etmedim. Dedik ki bu senin şey konsinye, sen bununla git hayatına devam et. Ankara'dan servisten 3-5 güne gelir ürünün. Buna dedi ya. Hani dedik artık buna geçtik.
Abi çok var, bu şaka gibi bir şey ya.
Vizyon bu şekilde olan bir şirket. Sağ olsun bizim şirketin yönetim kurulu başkanı Ahmet Demirtürk var. Benim de çok samimi arkadaşımdır. Burada tamamen operasyonun her şeyini bana bırakmış durumda.
Ha.
Arkada o tamamen işi yönetiyor ama tüm operasyon bende. Ben ne dersem hiçbir şey zaten hayır demez.
Şimdi bu videoları muhakkak rakipler izler. Bu işi kopyalasalar üzülür müsün? Ya bu konsinyo ürün vermeyi.
Yani şöyle, onlar da vizyonlarını bu şekilde arttırırlarsa sevinirim. En azından bizden Niye müşteri...
Üzülmezsin değil mi? Çünkü o insan bizim insanımız ya. Sonuçta ondan alan da bizim insanımız.
Abi niye üzüleyim yani? Sonuçta biz bunu yaptık, yapabiliyoruz. Onlar da yapabilir. Yani yapabilir.
Ama burada senin dediğin gibi adet çok önemli. Adam 100 tane satıyorsa 20 tane ayıramaz zaten.
Onu yapamaz tabii. Bir ürünün distribütörü olursan bunu yaparsın. Bir ürünü üretiyorsan bunu yapabilirsin ama bir ürünü alsat yapıyorsan bunu yapamazsın.
Yaparsın. Yapamazsın.
Adana'da benim çok ciddi adetler satan bayim var. Niye orada yaptıramıyorum? Çünkü benim onu finanse etmem lazım.
Ekstra ürün göndermen lazım ona para almadan.
Ekstra ürün ama o da sağ olsun şöyle yapıyor. O kendi elindeki cihazından bizle yapıyor. Mersin'de benim iyi seviyede satan bayim var. Her tarafı EVwallbox dükkanının. O da yapıyor. Bizden dolayı yapıyor mesela. Fiyatları yukarı çıkarmıyoruz. Altta tutuyoruz. Aylık adet satış adetleri çok yüksek. Onlar da başka bir taraftan paralarını kazanıyorlar. Sakarya bizim en çok adet sattığımız bayilerimizden bir tanesi. O da bizim istediğimiz gibi. Biz onlara bunu yapın demedik ama onlar da bunu yapmaya gayret gösteriyorlar. Ben de depomda benim 10 tane 15 tane cihaz var. Ben bunun için ayırdım. O da bir tane cihazla bunu yapmaya çalışıyor.
Evet.
Ama yapıyorlar. Ellerinden geldiğince bizim gittiğimiz yolda yürüyorlar. Başka markalarda inşallah yapar.
Güzel bir şey.
Yani herkese faydası var bunun.
Evet. Sana önemli bir soru. Maalesef bizim insanımız hala bunu soruyor. Haber aracı oluyor mu?
Evet, maalesef biz de günlük.
Burayı böyle çok kısa ve net bir şekilde bir cevaplasana ya.
Şimdi ben şöyle söyleyeceğim. Türkiye'de tip 2 soketi olan her elektrikli araca, Türkiye'de satılan her elektrikli araç şarj cihazı olur. Bize herkes soruyor. Çünkü bunu araç satan bayiler anlatmıyor. Türkiye'de bu hep standarttır demiyor. Ya adam mesela KGM Torres almış, buna uyumlu mu diyor. E sen zaten Torres grubunda varsın. Adamlar zaten sana yazmış buna uyumlu mu demiş. Yani kim kullanıyor dediği zaman zaten 300 kişi EV Wallbox'ı gönderiyor, Vestel'i gönderiyor. Abi Türkiye'de her şarj cihazı her araca uygundur. Dünyadaki şeylere göre, teknik şeylere göre değil. Azerbaycan'daki tip 2 soket atıyorum tip 3'tür. Başka bir ülkedeki başka bir şeydir.
Bizim bildiğimiz Türkiye'de ve Avrupa'da tip 2.
Bizde Türkiye'de, Avrupa'da tip 2 denilen soketli araçlar, evet.
Hatta hemen şöyle gösterelim. Bildiğiniz klasik. Alabiliyor muyuz?
Evet.
Çok güzel. Bildiğiniz klasik arkadaşlar. Bu AC şarj.
AC şarj istasyonu her araca uygun. Bir de tekniğini de bilmiyor kimse, birçoğu kimse.
Evet.
Arabayı alıyor ama oradan yine anlatmıyorlar. Ya bu arabayı sen 11 ile doldurabilirsin. 80 kW bataryan var. 7 saatte doldurursun. İşte atıyorum 6 saatte doldurursun. Bataryanı inverter'a böl, bunun süresini çıkartırsın diye anlatmadıkları için. Ben gidiyorum benzinlikte 30 dakikada bu arabayı dolduruyorum. Bu niye 7 saatte dolduruyor diye bilmeyenlere anlatmak zorunda kalıyoruz.
Değil mi?
Batarya kapasitesini aracınızın inverter'ına böldüğünüz zaman sürenize ulaşırsınız. Sıfırdan 100 süreniz çıkar. Mesela 87 kW'lık bir BYD Seal EV'nin 11 kW'la, hatta 10 kW'la alıyor bu. Sıfırdan 100 dolum süresi 8 saat. Ya bunu 30 dakikada dolduramazsınız.
Diyelim. Yok.
DC ile AC başka bir şeydir.
Evet.
Bu Bunu en azından bu videoda herkese anlatmış olalım.
Bunu da söylediğin güzel oldu da bunu artık herhalde bilmeyen varsa da yani öğrensin.
Hala var.
Şunu da bilmeyen varsa öğrensin. Arkadaşlar bu benim bildiğim Avrupa'daki tüm araçlarda standart.
Evet.
Hatta belki dünyanın geri kalan bölgesindeki bazı ülkeler de bunu standart olarak kullanıyordur. Yani şu anda USB tip C şarj cihazı cep telefonlarında nasıl standartsa artık iPhone'da bile o geliyor.
Evet. Evet.
Türkiye'de satılan tüm şarj cihazlarının kablosu standart.
Evet.
Türkiye'deki bütün araçlara olur. Avrupa'daki bütün araçlara olur.
Sana bir şey söyleyeceğim şimdi, biraz gülelim. Çok sevdiğim bir abim bana şey söyledi. Ya dedi sen dedi müşterilere dedi 1000 lira para veriyormuşsun dedi. Nasıl yani abi dedi. Müşterilere dedim. Evet dedi. Hani dedi şu Instagram'da dedi çektirdiğiniz dedi videolar var ya dedi. Onlar için dedi 1000 lira dedi para veriyormuşsunuz dedi. <laughs> Ne alaka var abi dedim. Biz dedim onları garanti kapsamında insanlar, çünkü hani bilmeyen insanlar işte bize ulaşmadan kendi altyapılarını yaptırıyorlarsa ilginç sigortalar taktırıyorlar. Garanti şartlarımızda okumuyorlar. Biz herkesten video istiyoruz. Video istediğimizde doğruysa bu sigortalar, evet doğrudur, uygundur, garantiniz başlıyor deyip kendilerine söylüyoruz.
Başladı.
Sonrasında sosyal medya ekibi de kendileriyle iletişime geçiyor. İzin vereni yayınlıyoruz. Yoksa ben 15.000 tane video atmam lazım. Yani benim sayfamda belki 1000-1500 tane şey vardır.
Tabii canım.
Biz bunun iznini alıyoruz. Bununla ilgili de mesela biz gerçek kullanıcılardan video yayınlıyoruz diye bizimle ilgili şey söylemişler işte.
Para veriyorsun da videoya.
Bir üretici oda 1000 lira para dağıtıyormuşsun müşterilere video diye böyle söylemişler.
<laughs> Böyle lafı... Aa, ayıptır söylemesi, bu bir rakip.
Ya rakip makip artık kimse ya ilginç ilginç bir şey ya.
Vay anasını ya.
Video çekim 1000 lira. Böyle bir şey yok tabii ki yani. Hani biz sadece bu videoları istememizdeki sebep çok kötü marka sigortalar kullanılıyor. Buradan yine söylemiş olalım. Siemens, Schneider, Legrand, ABB. Bu dört marka haricinde gördüğümüz zaman cihazın garanti kapsamına sokmuyoruz.
Bir standardımız var bizim diyorsun.
Bir ara Vico da dahildi buna. Sonra biz Vico'yla çalışmıyoruz. Bu dört marka haricinde standartlarımız Öznur marka kablolama sistemi olmasını öneriyoruz. HES marka olursa en iyileri.
Ki bunlar kaliteliler yani, iyiler evet.
Bulamayanlar var. Onlarda da diyoruz ki TS'si, TS onaylı kabloları kullanın diyoruz.
Ayıptır söylemesi, benim kurulumu yapan arkadaş bana dedi ki biraz pahalı dedi bu kablo ama Allah muhafaza bir yerde yangın çıktığında kendi kendine söndürme özelliği var falan.
Evet. NXMH kabloyu kullanmışlar tabii.
Heh.
Yanmaz kablo.
Yalan olmasın, belki Öznur da olabilir, Es de olabilir.
Evet. Evet.
Yani ben şey yapmadım. Hatta ayıptır söylemesi 29 tuttu.
30 verdim demiştim.
Ayıp olur şimdi söylemesi ama dedim ki abi al dedim, helal hoş olsun yani bir yemek yiyin bizden dedim.
Tabii. İyi yapmışsın.
30 lira verdim.
İyi yapmışsın.
İnsanların da bu kafada olması lazım. Çünkü bu önemli bir şey.
Evet.
İçinden bunun yüksek akım geçiyor ya. Şu kablo kaç para abi?
Şimdi markadan markaya değişiyor. Biz bunu 7900 liraya satıyoruz.
Senin sattığın kaç para?
Benim sattığım bu 5 metre kablo 7900 lira.
Artı 6 taksit bunda da var mı?
Paket halinde alırsa 6 taksit. Tek başına alırsa tek çekim oluyor.
Sadece onu alırsa yok. O zaman tek çekim oluyor. Yani onu da
23.990 liraya bizde cihazla birlikte kabloyu alıyor ve 6 taksit alıyor.
6 kere 4 24, 4000 liraya geliyor.
Evet.
Yani arkadaşlar çok pahalı bir şey değil.
Değil.
Artı taksit olayı da var paket alınca.
6 taksit, evet doğru.
Yapmayın, riske girmeye gerek yok. İkinci el alıp da ya da işte bilmediğiniz bir şey alıp da 3 kuruş daha ucuz. Onlar da para çünkü. Onlar da ucuz değil.
Ya veriyorlar da işte parayı veriyorlar, evet doğru. Ya tamam, her şeyin bir maliyeti var. Herkes artık çok zor bir şeyleri elde edebiliyor.
Evet.
O yüzden niye yükseltmiyoruz fiyatı? En iyileri en iyi en ucuza satmaya gayret gösteriyoruz biz.
Allah razı olsun. İnşallah yükseltmezsiniz ya.
Fiyat performans olarak. Ya şu an öyle bir niyetimiz yok.
Kağıthane Premier Kampüs'te EVwallbox artık İstanbul'da arkadaşlar.
Evet.
Güzel de bir mağaza var zaten, detayları siz de görürsünüz, aralara böyle atacağım.
Evet.
Cihazı internetten de sipariş edip alabilirsiniz. Ben hep o kafadayım. Ben internetten sipariş edeyim ama gideyim elden alayım.
Evet.
Göreyim satıcıyı kafasındayım.
Kendi sitemizden alırlarsa, e-ticaretten değil, bizim siteden alabilirler, sorun değil.
Bu yok buradan. Peki buraya gelip alsak abi, burada da 6 taksit yapıyor musun?
Aynı fiyat, aynı fiyat. Yani aynı taksit.
Burada.
Tabii canım, bizde de aynı taksit.
Burada da yapıyorsun.
Tabii yani hani 6 taksit.
Aa süper. Tamam, o zaman yeri burada. Gelip buradan da 6 taksitle cihaz alabilirsiniz. Abi varsa eklemek istediğim bir şey buyur.
Evet. Çok teşekkür ederim. Geldin gene bize vakit ayırdın. İstanbul'u açtığımızla ilgili bir sohbetimiz oldu. Sadece şunu söylemek istiyorum. Kaliteli altyapı yaptırmanızı öneriyoruz. Harcayacağınız paralar aracınıza teknik sorunlar çıkarabilir. Yangınlara sebep olabilir.
Allah korusun.
Şarj cihazını iyi markalardan seçin. Sertifikalı ürünlerden lütfen kullanın. Sertifikası olmayan ürünlerden kaçının. 4000 liraya 5000 liraya sertifika alan markalar var. Bu markalardan kaçının. Bu markalar ürünlerini götürüp test ettirmeden sertifikalarını almış durumdalar. Bu sebeple lütfen en kalitelilerinden, zaten belli. En çok marka yok.
Çok da marka yok zaten.
200 tane firma var.
Evet.
Herkes bu işi yapmaya başladı ama 5 ya da 10 tane firma, marka var bu işi yapan.
Evet. Evet. Ben açık konuşayım. Benim sponsorumsun diye, bana reklam verdin diye falan filan diye değil. Ben ürünü kullanıyorum, kalitesini biliyorum, güzelliğini biliyorum ama onun yanında fiyat performans olarak, kalite olarak zaten iyi. Böyle de bir ürün var. Ben niye başkasına göndereyim ki seni ya?
Sen zorluyorsun beni. Büyük, anlıyorum ama benden yani şöyle sürprizlere açık olun o zaman.
Daha indirim istemeyeceğim. Yapar mıyım diyorsun bir şey?
Sürprizlere açık olun o zaman.
İndirim.
Ya olabilir de bakacağız.
Tamam. <laughs> Tamam. Olursa başka bir video yaparız.
O aynen öyle bakacağız yani.
Şey yapalım. Senin araçları falan incelersek burada.
Tamam.
Eğer indirim yaparsan onların önüne arkasına bir yerine sürpriz diye koyalım.
Diyorum yani adet yükseldikçe maliyetlerimiz azalıyor. Tabii ki maliyetlerimiz Türkiye'de bir artıyor ama sonuçta bir şekilde biz o maliyetleri bir yerde tutmaya çalışıyoruz. Ben deliyim, benden de delisi var, patron var. O da benim gibi çılgın. Bakarız, sürpriz.
Hadi inşallah ya. Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. Allah'ım hayırlı eylesin.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
İstanbul, Ankara, Antalya.
Evet,
İnşallah İzmir önümüzdeki senenin başında.
İnşallah onu niyetimiz var.
Rabbim 81 ele yayılmayı nasip eylesin. Ne diyelim?
İnşallah bakalım, kısmet.
Eyvallah. Var mı başka bir arzun isteğin söyleyeceğin?
Çok sağ ol. Sağ ol. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. <clears throat> EVwallbox Kağıthane'de Premier Kampüs'te açıldı. Buraya gelip şu güzelliğin de var senin burada. Çok güzel bir konsept yapmışsın. Direkt ürünleri test edebiliyorsunuz. Mesela 30 kW hızındaki DC şarj cihazını evinize almak istiyorsanız ya da işte müstakil bir yerde oturuyorsunuzdur almak istiyorsanız gelip burada direkt ürünü aracınıza takıp canlı canlı görüp test edip alabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
O 22'liği de 11'liği de işte neyse test edip alabiliyorsunuz.
Hepsini.
O yönden de çok güzel. Ben Böyle bir hizmet de yaptığın için ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü internetten alırken göremiyoruz yani.
Ben teşekkür ederim.
Ne olduğunu bilemiyoruz. Burada güzel oluyor. Kendi aracını adam getiriyor.
O yüzden bugün sen de gördün kaç tane araba geldi.
He ya.
Hepsi testini yaptı. Yani 3 saat burada şu videoyu çekmeye bekledik.
Video çekemedik arkadaş ya.
Yani biri gitti, biri geldi.
Allah'ım artık.
Ayağını da sürdün geldin. Allah razı olsun.
Maşallah. Amin cümlemiz.
Senin kısmetin. O yüzden zaten hani İstanbullulara hizmet etmek için açtık. Herkesi de mağazalarımıza bekliyoruz. Ben şöyle söylüyorum. Artık biz açtık, size emanet.
Evet.
Bundan sonrası önce Allah, size emanet diyorum.
Evet, sonra size emanet. Tamam abi, çok sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
Hayırlı olsun tekrardan.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Varsa sorularınız yorumlara yazın arkadaşlar. EV Wallbox'tan artık bilmiyorum kim o işe bakar.
Hepimiz bakıyoruz.
Onların hepsine cevap verecekler inşallah. Tamam.
Tamam oldu.
Böyle kapattık.
Sağ ol.
Allah'a emanet, görüşmek üzere.